Sevgili vatandaşlarım, benim güzel vatandaşlarım, büyük sıkıntılar çeken, geleceği konusunda endişe duyan vatandaşlarım, ben sizin sıkıntılarınızı, ben sizin kaygılarınızı, ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye düşünmenizi, emekli kardeşim, senin derdini
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben kart oyunlarını çok severim. Bir gün Steam'e girdiğimde Inscryption adında bir oyunla karşılaştım. Ve böyle videolarını, ya oyunun sayfasını tıkladığımda oyunun içindeki grafik görselleri falan beni çok büyüledi. Ve kart oyununun oynama mantığını da böyle bir iki video izledim ve çok hoşuma gitti. Ben de bu oyunu alıp oynamaya başladım. Yani oyunu bir sefer falan bitirdim. Çünkü ilginç bir konusu vardı. Hani umarım şimdi sizle de muhabbet ederken bitirebilirsem gösterebilirim ama öncelikle şu ses olayına bir bakayım. Ben bunu Options'tan ayarlamıştım ama. Bu arada Türkçe destekli. Zaten ben ilk ana sayfada gördüğümde Türkçe destekli olduğunu gördüğümde bir şoka girdim. Dedim ki wow, oh my god. Demek Türkçe dil desteğini önemsiyorsun ha. O zaman ben de seni önemsiyorum. Lanet olsun dostum. Evet, böyle karar vermedim tabii ki ama. Neyse, bu arada oyun cidden çok keyifli. Yani ben bu arada çok kart oyunu oynadım. Yani ben Konami'den profesyonel Yu-Gi-Oh oyuncusuydum. Ondan sonra Pokemon, başka düşünüyorum neler vardı diye. Pokemon vardı. Digimon'a adım atmıştım. Ondan sonra Magic the Gathering, yani ben onu genellikle oynuyordum ama yani o cidden çok büyülü bir oyun. Yani ben halen Magic'in çok güzel bir oyun, kart oyunu olduğu sistemindeyim. Hani sonradan World of Warcraft'a da oynadım. Yani bildiğiniz şey Hearthstone değil arkadaşlar. Hearthstone'dan önce kart oyunu olarak çıkmıştı World of Warcraft. Ya bildiğin kendi trading card game'ini yapmıştı. Ben de onları alıyordum. Bizde Armada'da, Nezih'te satılıyordu. Çünkü ben Nezih'ten sürekli Yu-Gi-Oh kartı alırdım. Ve çok pahalıydı. Yani öğrenci zamanında ben hep aç geziyordum. Yani şeker hastalığının bana getirdiği artı şu: şeker yiyince bünyem düşmüyor. <laughs> Yani çünkü kanıma şeker karıştıkça bir şey yiyesim gelmiyordu. Neyse, ben niye böyle sağlıksız şeyler söylüyorum ya. Kart oyunlarına ilgim büyüktü ve ben de bu oyunun tasarımından dolayı çok hoşuma gitti ve aldım. Oyunu bir sefer falan bitirdim. Bakın bu arada sizi bir odada başlatıyor. Şu Dungeon Master şeklinde bir eleman, gizemli bir eleman bizi bir odada tutuyor. Bu da odamız. Yani sanat tasarımı cidden çok güzel. Bakın kartların şekilleri şöyle gözüküyor. Ya birçok kart oyunundan esinlenilmiş. Bakın oyunu bir kere bitirdim Sinan Demir adında. Ben zaten oyunu oynarken size de göstereceğim. Yani çok güzel bir mekanik eklemişler. Benim çok hoşuma gitti. Ya umarım benim o öldüğüm şeylerde yazdığım kartlar çıkar. Çünkü ben arkadaşlarımın isimlerini koymuştum. Şunlar figürler. Bunlara da bakabiliyorsunuz böyle. Burada oynamış oyuncuların figürleri. Burada da böyle çözmelik puzzle'lar var. Yani oyunda secret'lar da var, gizemli şeyler. Onları da çözebiliyorsunuz. Neyse biz oyuna başlayalım. Ya bu arada arkadaşlar yani cidden yani kart oyunlarını... Aha bakın Can İnce geldi ama Can ben seni alamayacağım çünkü ya abi özellikleri çok kötü ya. Can'ın özellikleri çok kötü. Bak iki kart feda ile getiriyorum ve 2'ye 1 vuruyor. Yani bir özelliği de yok. Ama alalım lan. Can'ı satmıyoruz arkadaşlar. Can'ı güzelleştireceğiz. İlk başta bırakacaktım ama gelince şaşırdım bir. Aa tamamen dolu ha. Evet şurada da bizim eşya standımız var. 3 tane eşya tutabiliyoruz. 3 eşya doluysa şu fare bize yük fare kartını veriyor. Ya bu da iş görür. Yani en azından candan güçlü bir kart. <laughs> Oh. Ben onu da göstereceğim size. Arkadaşlarınızı kart yapabiliyorsunuz. Bu arada kartların bazıları konuşuyor. Mesela şu porsuk gibi. Şurası ne kadar damage vurduğunu, şurası da canını belirtiyor. Ortada da özellikleri. Mesela bu hava uçan şeylere karşı koruma sağlıyor. Neyse şöyle bir bakacağım abi. Karşı taraf gene inanılmaz güçlü. Mesela sincap kartı, bunları kurban etmek için alıyorsunuz. Yani kurban etmeye yarıyor sincap destesi. Çünkü iki desteniz var. Ben birazdan göstereceğim size. Şu sincap destesi, bu kurban etmeye yarıyor. Tabii ki ben bunları alıyorum. Aa dur bir dakika. Şu kurbağayı koyacağım arkadaşlar. Şimdi biz saldıracağız. Yani sen ne zaman end turn desen kartların saldırıya geçiyor. Şu anda adamın elinde hiç kart olmadığı için bize turu bırakıyor. Ben de daha yüksek vurabilmek için şunları hemen turu bitirelim diye.
Aa, bitmedi, inanamıyorum. Neyse bakın son finish'i güzel yapacağız. Şu kurtu getireyim. Tamam reis, vurun bitsin bu iş. Oyun gerçekten çok güzel. Yani konsepti falan çok güzel. Benim çok hoşuma gitti ve yani zaten bir oyun hoşuma gittiğinde bitirmeye çalışıyorum. Bitirdim ve finali de çok güzel. Bir şey yok. Tamam sen oradan bir vur kardeş. Ben buradan 5'i bir vurayım da gör. Evet, canım böyle götüne gelir. Bakalım hangi yoldan devam edeyim ya. Şuradan ilerleyeceğim. Bakalım. Aha, Ferhat Reis geldi. Ben Ferhat'ı alırım. Ölünce eline geri dönüyor ve hiçbir tribute istemiyor. 4'e 2. Harika bir kart. Ferhat Tutkal harika bir kart. Arkadaşlarımı kart yapmaktan çok eğlendim. Ama can için çok şeydi ya. Ama bakalım yolda canı güçlendirebiliriz. Kartları şey de modifiye de edebiliyorsunuz. Yoksa götten girecekler. Hayır oğlum, bu ne sürekli geliyorlar. Evet, feda edecek bir karta ihtiyacım var. Seni feda etmek zorunda. Kötü hamle mi? Sen ne diyorsun lan ustana? Ben kartların kalbine inanan bir insanım. Şimdi bir vuran bir karta ihtiyacım var. Aha, Ferhat Reis geldi. Ferhat Reis bizim kurtarıcımız. Çünkü 4'e 2 ve hiçbir şey istemiyor. Vurmaya devam gençler. Vurmaya devam. Tamam, bakın bu el daha felaket vuracağız. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir bunu koyacağım. Kemik toplamak için de sizin ikinizi feda edeceğim. Ve böyle güzel geçecek günümüz. Şuradan ekstra kemik biriktiriyorsun. Ya kemik dediğim diş aslında. Şu yoldan gideceğim çünkü canı güçlendirmek istiyorum. Can cidden çok... Aa, İsmail YK, Altuğ Çavuş Reis. Ben bunu Reis ama Altuğ İsmail YK. Altuğ çok özür dilerim ama İsmail YK. Aha bak, kart önce hangi özelliği vereceğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar benim özellikli kartlarım ama ben buradan vermek istediğim tabii ki kedi. Çünkü 0 damage'ı var. Ve buradan Can İnce'ye eklemek istiyorum. Ve canın artık sınırsız bir şekilde canı feda edebilirim arkadaşlar. Ve ilk boss'a geliyoruz. Madenci, yaparım, usta.
Oo kardeşim mumumu söndürdün. Bu arada iki mum, yani iki mumu da söndürmemiz gerekiyor. Onun amacıysa arkadaşlar ilk başta boss fight'te canı %20'ye geçince başka bir şekle bürünüyor ya. Bunlarda da öyle. Oyun birden değişiyor. Of, bıktım bu boss'tan. Evet, aynısını ben de diyorum. İsmail YK kartı geldiği için çok mutluyum. Çünkü o bayağı bir uğraştıracak diye düşünüyorum sahibini. Şu kaç vuruyor lan? 2 vuruyor. Aslında İsmail YK'yı oraya koyayım lan. Dur bir dakika ama ya. Evet İsmail YK'yı ben şuraya koyacağım arkadaşlar. Hayır, İsmail YK'yı koymamam lazımdı. Allah kahretmesin. Neyse bak, bunun ikinci fazını gördüğünüzde şu kartı neden feda etmemem gerektiğini anlayacaksınız. Ama olsun ya, yapacak bir şey yok. Hemen, hayır gene yanlış oynadık. Evet bu da gitti. Tamamdır. Şuradan birlik bir kurt geldi. Ne yapacaksın Sinan? Bir tane şu kartı çekip İsmail YK'yı kullanacağım. Kardeşim saldırın. Yani bu oyunu neden sevdiğimi anladın mı? İsmail YK'nın bir popüler kart oyununda <laughs> kart olduğunu düşünün. Yani inanılmaz bir duygu. İnanılmaz inanılmaz. Kolay boss. Katır'ı öldür gitsin. Tam katır'ı öldüreceğiz reis. Sen kolay bir boss dedin de bu boss ağzımıza sıçacak gibi düşünüyor. Bak şimdi geliyor arkadaşlar. İkinci faz. Elindeki kazmayla benim kartlarımı altın külçelere çevirecek ve ben bir tur yere kart koyamayacağım. O tazı da geldi. Bir yere kart koyamadığım için sincap çekeceğim ve bir turumu geçireceğim. Olur anacığım. Petitom. Devam ediyoruz. Ben sincap mı alayım? Evet ya, bir tane daha sincap alacağım. Neden sincap aldım merak mı ediyorsunuz? Çünkü şu kurtu koymak istiyorum ortaya. Kurt gerçekten işe yarar bir kart. 3 atak cidden çok işe yarıyor. Aha. Arkadaşlar diğer tarafa gideceğim gibi görünüyor. Peki. Peki. Bakın şimdi şu katırı indirdiğim için çok güzel bir mekanik. Ondan ekstra üzerindeki yükleri alıyorum. Ve o da bize lanet ediyor ha. Lanet olsun sürtük. Ah, kartların kalbine inanıyorum. Yu-Gi-Oh! Neyse. Ben niye böyle bir şey yaptım? Dur bir dakika. Bunun hata 1 mi? Tamam abi. Biz böyle devam ederiz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Ha, kurt geliyor oradan. Kurt geliyor da kime geliyor arkadaşım? Şanslı bir kart mı çektim? Bence hiç şanslı bir kart çekmedim. Şu anda İsmail YK bize sövüyor. Ve ilk boss'u deviriyoruz arkadaşlar. İki fazını da geçtiğimiz için. Ateş lazım mı diyor kardeşim. Ateşimiz her zaman var. Oo, şimdi ödüllendireceğiz. Bakalım tanıdık bir yüz görecek miyiz? Ya beyler 4 ne ya? Şunun özelliği neymiş? Bir can yerleştiriyor bitişik yerlere. Ya ben şunu alacağım ya. Ha, o kadar çok tutacak balık vardır ha? Bunlar test arkadaşlar. 5 tane kemik, 6 can. Kemikli hiç kartım yok. Cana güveniyorum ama kesinlikle bir yerden 6 çıkmıyor. Ya can yapalım hadi. Toplam kartlarımın canı 6 olmalı. 2, evet. İsmail YK ve Ferhat Tutkal ikilisi beni kurtarıyor. İşte budur. Yavrum. Abi bir dakika. Mantis bir de yetenek düşürüyor. Ama köpek çok iyi ya. Köpeği mi alsak? Yok ya, Mantis'i alayım. Bakıyorum. Yani bu destede şu anda bize iş yapabilecek tek kart var. O da İsmail YK kardeşim. Yani İsmail YK ile bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar benim hiç durma. Hadi uçur beni uğurla. Ve ikinci boss'a geldik ha. Balıkçı mı? Evet, mumu söndürüp elimize bir tane duman kartı verdi. Ya berbat mı? Bırak balıkçı bunları. Abi Dungeon Master gibi oynaması çok hoşuma gidiyor. Balık mı gerek? <laughs> Etrafa birden balıklar geldi ve mücadele başlasın. Ha, bu berbat kokuyor. Evet, sana katılıyordum lanet dostum. Berbat kokuyor. Şimdi ne yapacağız beyler? Beyler ben ilk başta şu fareyi oynamak istiyorum. Kusura bakmayın. Sonra şunu da oynayacağım ki farenin özelliği bir işe yarasın. Oo, 1-1, 1-1. Aa bakın bunun bir özelliği var. Kancasıyla bir yaratığını çekiyor. Şu fareyi, ay şu sincapı kesinlikle oynayıp sincapı çektirmesini sağlayın. Böylelikle ondan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Hayır, artık eşitledi durumu. Evet, sincapı çektin. Benim için çok bir şey ifade ediyor mu? Etmiyor. Aa, dur bir tane kart çekeceğiz arkadaşlar. Mantis geldi. Aslında Mantis'i oynayabiliriz.
Ama ben öncelikle şunu oynayacağım. Aa, Mantis'i oynamayacağım. Ya bu boss'u da deviririm. Artık bir atağı var çünkü. Aha. Sincap. Sincap çekmem lazım. Sincap'ı şuraya koyuyorum. Al o sincap senin olsun bebeğim. Ve biz de sana böylelikle, evet bakın ilk fazı bitti. Bak bu faz zor. Öl artık. Evet, bir tane daha sincap alacağım arkadaşlar. Çünkü şu boşluğa ikilik bir şey koymak istiyorum. İşte budur ya. Hayır. Abi şunların ikisi şunlara saldıracak ve bunların altından köpek balığı çıkacak. Ve o köpek balıkları çok sikici arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Hayır. Evet, benim bunları diğer tur paflayamayacağım. Beyler. Hayır, bunu buraya koymayacağım. Bu buna da vuracak. Allah belanı vermesin Mantis. Ve kazandık. Allah'a şükür şu köşeye koymuşum ya. Evet, can vermeyeceğim ha. Sürtük. Hemen bana kartları göster. Kartları göster. Mantis tanrısı. Larvayı alacağım. Ben şuraya girmek istiyorum ama şu önümde kart birleştirme var. Yani bunu almadan gitmek istemiyorum arkadaşlar. Bakın bu mantık da çok güzel. Buraya geliyorsun, işte bunlar özellikleri olan kartlarınız. Mesela diyorsun ki şunların ikisini birleştir. Gözlerini kapat çünkü keseceğim onları diyor. Cidden kartları keserek birleştiriyor <laughs> abi. Mükemmel ya. Sert sert pompalayacak gibi gözüküyor. Ne yapıyorum abi? Gözümü mü çıkardım? Abi gözümü çıkardım. Görüntü garipleşti. Abi gözümü kaybettim. Abi bu ne? Abi inanamıyorum. Kurtuluşa giden çubuklu saat. Beyler ben bunu ilk kez yaşıyorum. Anam. Enteresan bir gözüm oldu. Beyefendi sizi de destemize davet ediyorum. Evet, salaklık yaptık.
Aha senin sonun olacak falan diyor. Ya sen kimsin ya? Yani cidden beni sinirlendirmek istiyor ha son boss. Oo, bir dolunay görüyorum. İlerlemeye devam edelim o zaman. Aman tanrım, o da ne? Kocaman bir el mi? Oo, nasırlı. O nimetlerimi elde edebilecek misin yolcu diyor. Evet, 3 mühür. Abi şunu seçeceğim çünkü diğer kartların hiçbiri yok bende. Olmadı mı? Başarısız mı? Aa, bir daha yapacağız diyor. Özel bir kart. Özel bir kart çıkar ya benden. Aha, özel değil, özel değil, özel değil. Aha. Evet beyler, sınavda başarısız olduk. Bize hiçbir skin vermeyecek. Oh my god. İşte Dungeon Master'ı görüyorsunuz. Evet, ben buraya kadar nasıl geldiğimi ben de anlamadım dostum. Ama geldik işte. Aha, Dungeon Master. Evet, Dungeon Master'ımız böyle birisiymiş. Bana canı hatırlatıyor. Hem böyle vejetaryen bir havası var.
Well, looks like I'll have to beat him again.
Bunu bir kere yenmiştim işte. Sinan Demir kartını verdi bana. Of abi, ama yalnız çok zor. Şu anda çok zor olacak. 3 canı var şerefsizin. Ve benim kartlarım çok kötü. Evet, gelin bakalım. Hiçbir işe <laughs> yaramayan destem. Abi neyle başlayalım? 3'e 3'lük bir yaratık geliyor şuradan. Neyse, 2 tane fedam. Şu tazıyı alacağım arkadaşlar. Tazıyla şunu devireceğim. Madencinin özelliğini aldı ve tazımız gitti. Allah o tazının da belasını vermesin. Feda edemiyoruz. Abi ne oluyor? Allah belanı vermesin ya. Beyler. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Aha, o kartı da alacak. Al lan altın külçeyi al. Biz öldük. Öldük. Abi işte böyle yani. Son boss'ta bir bok yapamadık. Dur, bırak beni o pis sak. Allah'ım. Nasırlı ellerle beni tuttu. Evet, en sevdiğim yer. Ölüm kartın ne güzel. Ne de güzel. Yaratalım abi. Bedeli ne olsun? Şimdi 2 geldi. Şunda hiç bedel yok. Ben bunu seçiyorum. Yani artık bu kartımın hiçbir bedeli yok. Gücü ve canı. Tabii ki 3'e 2.
Mantıklı olması için. Abi şimdi diyor ki mühür. Mühür çok önemli. Oo, sağa sola vursun. Evet, bu kartın ismi ne o? Bunun ismini de Uğur Arı koyacağım. Uğur Arı. Arı gibi bir kart olacak bu da. Fotoğrafımızı çekecek. Gülümse. Her şeye rağmen gülümse sürtük. Oo, tekrar masanın başına geldik ha. Evet, deste ilk başta bu desteğiyle başlıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu oyun da böyle yani ben size gösterdim. Cidden oynaması keyifli. Yani sürekli başa dönüyorsunuz ve hikayesi de garip biraz. Ben bir sefer bitirdim oyunu. Onda da Sinan Demir'in kartını bastı. Yani ben size tavsiye ediyorum, bu oyunu oynayın. Cidden keyifli. Yani ben uzun zamandır en son hangi oyundan çok keyif almıştım ya? Owly Boy vardı. Ondan çok keyif almıştım. Bu oyun da çok keyifli. Yani hepinize öneririm. Ben çok eğlendim. 45 lirayı Steam'den alabiliyorsunuz. Yani parasına değiyor. Bende şöyle bir politika var arkadaşlar. Ben 40 ve 60 üzeri oyun artık almıyorum. Yani çünkü artık o çizgiyi geçtikten sonra yani zengin olursam alırım ama işte yani o kadar para vermek bana biraz yanlış geliyor. Ya tabii ki alan insanları eleştirmiyorum. Yani çünkü alabilir. Belki o oyunlara harcadığı paraya ya da o oyuna verdiği değer daha yüksektir ama ben o kadar ileriye gidemiyorum. 300'dür, 400'dür, 500'dür falan. 200'e bile gidemiyorum. Hayatımda en çok para harcadığım oyun World of Warcraft'tı. Hani onun da biraz dilim yandı o konuda. Neyse, ben niye böyle konular anlatıyorum? Yani Inscryption oyununu bence oynayın. Çok keyifli bir oyun. O zaman başka bir oyunda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın ve günde 2 defa şunu yapmayı unutmayın.
Sanayici kardeşime de seslenmek isterim. Senin esnaf kardeşim, sana da söyleyeyim. Senin de çiftçi kardeşim, ona da seslenmek isterim.